Nasıl hayat?
Benim için gayet iyi. Şikayetçi değilim hiçbir şeyden.
Tek olmaktan memnun musun?
Çok memnunum.
He?
Çok memnunum.
Problem yok, kasan yok, dırdır yapan yok mu diyor?
Herkese tavsiye ederim.
He?
Herkese tavsiye ederim.
Vay be.
Mümkünse tek yaşasın. Hiçbir derdin olmuyor. Akşam dertsiz yatıp sabah dertsiz kalkıyorsun.
Kimseye hesap vermiyorsun.
Hiç kimseye hesap vermiyorum.
Geçim durumları nasıl peki?
Geçim durumu yok.
He?
Benim için geçim diye bir şey yok.
Yok. Evin kira değil.
Bende 10 tane meslek var. Kira mira vermiyorum.
Kiran yok.
Sponsor buldum. Hayır, sponsor buldum.
Gelirin yüksek.
Kafayı çalıştırıyorum.
Ne gibi sponsor buluyorsun abi? Anlat bakalım.
Diyorum ki adama, kardeşim kaç lira kazancın var? Şu kadar. Bunun zekatını veriyor musun? Yok diyor. O zaman geçeceksin, benim evin kirasını vereceksin diyorum. Veriyor adam.
Ha, geçimin yolunu böyle buldun.
Bu böyle bulma değil. İmkanı olanlar imkanlarını kanalize edeceksin. Ama helal yoldan, dolandırarak değil, çalarak değil.
Sen kendine mi kanalize ediyorsun?
Tabii tabii. Önce bana, sonra can, önce can, sonra canan.
Önce kendime yönlendiriyorum diyorsun yani.
Tabii benim dertlerim bittikten sonra sıradakine.
Çözümü böyle buldum diyorsun.
Tabii tabii, ne olacak abi?
Çevredeki varlıklıları.
Üç türlü çalışacaksın.
Hı.
Elinle, dilinle, aklınla.
Sen aklınla çalışanlardan.
Yahudi aklıyla çalışıyor. Düşündüm, taşındım, Yahudi gibi çalışmak lazım.
Yani çalışırsan Yahudi gibi çalışacaksın diyorsun. Öyle mi?
Tabii tabii. Yoksa dilinle olmuyorsa elinle hamallık edeceksin.
Kafayı çalıştıracaksın. Sen Kayserili misin?
Hayır. Ben Bartınlıyım, Bartın.
Yani biraz Kayserili kafasına da.
Kayseriler benim yanımda aç kalır. Onlar hala eliyle çalışıyor.
Hadi ya. Evet, ben aklımla çalışıyorum diyorsun. Peki nereye gider abi bu ekonomik durumlar sence baktığın zaman?
Ekonomi kalmamış, uçmuş. Allah rahmet eylesin.
Sen bu yardımlarla yaşadığını söylüyorsun da.
Ben yardımla yaşamıyorum. Bak yani karıştırıyorsun. Zekatı olanın
Abi zekatını sen kendine yönlendirmiyor musun abi?
ama ona yardım dilenmektir. Ben dilenmiyorum ki.
Tamam dileniyorsun.
Kanalize ediyorum.
Tamam da ama yardım diyorum ben, dileniyorsun demedim.
Olmaz. Yardım da olmaz. Bana yardım edeceksin demiyorum ona.
Demiyorsun.
Zekatını şuraya vereceksin diyorum. O da burası. Benim evin kirası.
Benim evin kirası diyorsun. Adını değiştirdin.
Yardım dedi mi dilenci olacaksın. Olmaz. Yardım dilenci dilenir.
Olma. Vay be. Vay, bu mantık acaba bizde mi?
Bak kimseden yardım dilenmiyorum ha. Dikkat et.
Bizde kendime bir şey istiyorsam,
Zekatını diyorum. Benim yoksa hayır, ben bunu kendime istiyorum.
bir dakika ama bak ne diyorsun?
Benden sonra
Kendime bir şey istiyorsam namerdim şu evin kirasını öde diyorsun.
tabii eve veriyor, bana vermiyor.
Eve veriyor, sana vermiyor. He.
Buraya bak, buraya açlık istemiyorum ha, dikkat et.
Peki abi biri kirayı ödedi.
Çünkü elimde mesleğim var, çalışıyorum.
Karnını doyururken üstüne başına bir şey alırken ne yapıyorsun?
Hep sponsor, hep zekat.
Nasıl oluyor? Mesela
Buluyor adam, konuşsun yeter ki benim yanımda biraz, yarım saat 10 dakika.
hadi beni yemeğe mi götür diyorsun.
Hiçbir şey demiyorum, o kendisi götürüyor.
Kendi götürüyor muhabbetinden. Vay be, formüle bak. Geçimin formülü bak, gördün mü?
Bartın'a git, hayatı Erdoğan nasıl yaşıyor diye sor.
Sen sıkıntılar. Erdoğan mı senin adın?
Evet.
Erdoğan.
<laughs>
Ama Erdoğancı değilim yani ha bu arada.
Abi Erdoğanlar hep işi iyi bilenler oluyor.
Allah akıl vermiş, düşünün demiş, taşının demiş.
Erdoğanların kafası çalışır mı diyorsun?
Bak bak, düşünün taşının demiş. Bunu niye kullanmıyor bu insanlar?
Sen kullanıyorsun.
Ben kullanmaya çalışıyorum.
Kullanmaya çalışıyorsun.
Ukalalık yapmak istemem. Aklım bu kadar yeter.
Bir sıkıntı da yok yani.
Var gibi görünüyor muyum?
Mis gibi de giyinmişim.
Bak.
El çantası bile var.
Bak bunların hepsi hediye.
Bak. Hı. Hepsi hediye.
Tabii. Dün arkadaş aradı mesela, dedi Hayati sana
Peki çalışmıyor musun?
eşe dosta iş yapıyorum.
Ama yaptığım işler var mı yani?
Piyasaya çalışmıyorum. Eşe dosta.
Eşe.
Boya, alçı dekorasyon, elektrik, 10 yıl.
He, o tarz şeyler yani el emeğiyle de kazandığın şeyler var yani.
Şöyle yani şöyle o.
Emekli misin?
Hayır, emekliliğim yok, sigortam da yok Allah'a şükür.
Allah'a şükürler olsun.
Çünkü en büyük sigorta Allah'tır. Becerebilirsen.
Oy.
Ne demiş Şirazi?
Ne demiş?
Allah'ın senden başkasına, Allah'ın sana yeteceğine inanıyorsan Allah da sen, kendisinden başkasına seni muhtaç etmez. Yaşarken böyle yaşayacağız.
Halkımıza ne gibi önerilerde bulunursun abi?
Aynı benim kafadan gitsin yeterli. Yani hükümet şunu yapacak da bekleyecek de o onu yapacak da öyle bir şey beklemesin.
Hükümetten falan bir şey bekleme.
Devletten de beklemesin.
Kendi işini kendin çöz.
Gece gündüz çalışsın. Bak ben yurt dışında 10 yıl çalıştım.
Abi bedenen mi çalışsın, kafayı mı çalıştırsın?
Önce kafa, olmuyorsa dili, olmuyorsa eli.
Kafayı çalıştırsın. Hı. Olmuyorsa bedeni çalıştıracak.
Tabii hamallığı en son. Bak Yahudi bile burayla çalışıyor.
Hamallık en son.
Diliyle çalışmıyor, eliyle de çalışıyor.
İşi çözdüm ben diyorsun yani.
Tabii tabii bak ben yardım istemiyorum. Yardım istemek dilenmek demektir.
He.
Dilenmiyorum ben. Ben adama rica da etmiyorum ha, dikkat et ya.
Önümüzdeki kaç ayın kirasını ödettirdin?
Bu fark etmez. O biri gider, biri gelir. Yeter ki konuşsun adam benimle 10 dakika.
Ben hallediyorum diyorsun yani.
Tabii canım o hepsi fakir değil ya benim önüme oturanların.
Vay be. Vay arkadaş. Semt neresi abi?
Sen İstanbul'un her yeri neresini istiyorsun? Ben bu
Abi oturduğun, ikamet ettiğin semt neresi abi?
vallahi tek yerde ikamet etmiyorum yani.
Zengin bir semtte mi oturuyorsun onu?
Yeri geliyor zengin, yeri geliyor orta direk, yeri geliyor fakir. Ben hepsinde oturuyorum.
Abi karavanda mı yaşıyorsun? Evi taşıyor musun sen?
Yeri geliyor karavan, hepsi hepsi. Ev yok bende, ev yok. Evle işim de yok. Bartın'daki evi mesela kiralayan arkadaşlar ödüyor. İçindeki elektrik suyu arkadaşlar ödüyor sağ olsunlar.
Oradaki evde kira.
Sponsor. Kira da benim değil. Arkadaş kiraladı otur dedi ya.
Ya sen kiracısın yani orada.
Tabii tabii.
Ve kirayı arkadaşların ödüyor.
Tabii tabii. Yani şu.
Çözümü bulmuş ya.
Abi herkes çözüm bulsun diyorum. Bak çalışmakla bir yere kadar.
Evet. Herkes kendi çözümünü kendi bulsun arkadaşlar. Buyurun. Buyurun. Ülkenin ekonomisini çözdük bu vaziyette.
Yani aklı kafası yetmeyen varsa da numaramı verin o da gelsin ben de akıl danışsın ya.
Eyvallah.
Allah Allah.
Peki. Abi teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür
Olmalı.
Bayram gezmesi mi?
Bayram gezmesi yapıyoruz, evet.
Öyle mi?
Evet.
Burada mı ikamet ediyorsunuz?
Yok, 4 Levent.
Dört Levent'ten Üsküdar'ımızı görmeye geldiniz.
Evet. Öyle bir gezin.
Nasıl Üsküdar'ımız?
Üsküdar'ımız iyi ama yollar, otobüs bozuldu. 2 saat dolaştık.
Öyle mi?
Yol kapalı.
Nereden geliyordunuz otobüste?
Otobüs değil, biz otobüste değil, yolu kapatmış otobüs.
Ha, otobüs yolu kapatmış.
İyi, dedik ki polis arkadaşlara.
Abi metroya binseydiniz.
Abi metroya nereden bineceğim? Kendi arabamla geliyorum.
He, sen kendi arabanla geliyorsun.
<laughs> Yani.
Onun için maalesef bir rezil
O zaman sana sorayım, şehirler arası yola çıktın mı bu yakınlarda?
çıktım.
Bu radarlar konusunda sen bir şey söylüyor musun? Bu bayağı bir sosyal medyada patladı.
Sizi çok seviyorum. Her dakika takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah kolaylık versin.
Çok sağ olun. Çok sağ teşekkürler.
Canlarım benim.
Radar konusu benim için çok önemli. Hız yapmamak gerekiyor. Yani ben de gidiyorum.
Siz ceza yediniz mi?
Ben normal şehirime gidiyorum. Yani ben de yani neticede yolda hız sınırı 120 ise 120, 130 ise 130.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Fakat şöyle bir şey, paylaşımlarda şöyle bir şey görüyoruz. Mesela diyor ki 50 ile gidiyorsun, 70 tabelası çıkıyor. Ben diyor 70'e çıkıyorum. Hemen diyor daha 70'e çıkmadan 50 tabelası tuzak kuruluyor diye bir kısım.
Ya o kadar da değil. Ben doğru bizim Karadeniz yolunda var o şeyler ama yani değil o kadar da değil.
Evet, bayağı bir, değil mi?
Onlar abartılı.
Abartılı mı?
Abartılı. Yani ona göre gideceksin.
Sizin için nasıl geçiyor bayram?
Teşekkür ederiz.
Güzel.
İyi, biz güzel yani güzel.
Güzel. Geziyorsunuz, eğleniyorsunuz.
Herkese iyi bayramlar deriz.
İyi günler size de.
İyi bayramlar.
Peki çarşı pazarda fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatlar malum yüksek.
Yüksek mi? Neden yüksek abi?
Yani bizim insanlarımızda vicdan yok diyelim. İnsan bizde hata.
İnsanlarımızda vicdan yok. Bizde, hata bizde.
Bizde. Hata bizde evet.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum. Evet, genel anlamda nasıl gidiyor senin için?
Hayat genel anlamda zor gidiyor.
Sıkıntılı mı? Bu sıkıntıların kaynağı ne abi?
Sıkıntılı tabii. Abi kaynağı ekonomik ne işte biliyorsun.
İşte ekonomik olduğunu biliyoruz da o ekonominin böyle olmasının sebepleri ne?
Böyle olmasının sebepleri bu hükümetten dolayı abi bence.
Ondan dolayı mı?
Ondan dolayı.
Allah Allah, bazı dayılar pandemi diyor, deprem diyor, dış güçler diyor.
Abi olabilir. Abi şu anda benim görüşüm adalet, hukuk kalmamış memlekette.
Öyle diyorsun.
Herkesin dediğim dedik derse ben şimdi konuştum belki beni içeri alacaklar mesela.
Bunda yok.
Hayır hayır. Ya demek istediğim böyle bir düzensizlik var. Benim görüşüm o şu anda.
Evet. Yani normal eleştirini hakaret küfretmeden yaparsan bir sıkıntı olmaz.
Maalesef. Ha. Aynen aynen. Ha.
Yani ben tecrübeli bir insanım. Yani tecrübe nedir?
Evet.
Hayatta yenilen kazıkların toplamıdır.
Hayatta ha, toplamıdır.
Şimdi biz bu yaşa kadar gelmişiz.
<laughs> Aynen.
Neyden zarar göreceğimizi, neyden görmeyeceğimizi aşağı yukarı biliyoruz.
Evet.
Onun için yani öyle bir söyleme ben sizi sokmam.
Maalesef.
Yani zarar göreceğiniz bir söyleme sizi sokmam yani.
Yok estağfurullah. Vallahi söylemde olsa hani dediğin gibi doğruları söylemek bence sakıncalı değil.
Abi eleştiri yapmak, bak şimdi eleştiri yapmak, eleştiri yapılan için bir kötülük değildir.
Ben eleştirilecek tabii yani ha. Evet aynen.
Aslında iyiliktir. Biz halk olarak bunu düşünüyoruz, böyle olmasını istiyoruz demek.
Ama şu anda bunu bilmiyorlar maalesef.
Evet.
Eleştiri yapıldığı zaman bunu sakıncalı görüyorlar.
Kötülük gibi görüyorlar.
Kötülük gibi görüyorlar.
Aslında kötülük değil.
Değil aynen doğru katılıyorum.
Kötü bir durumu eleştiri yapmaz. Şşş. Ayıp ama. Kötü bir şey,
Aynen.
kötü bir şeye eleştiri yapmazsan aslında o kötülük olur. Hani arkadaşsak, şimdi senle biz, abi senle biz arkadaşız.
Tabii o kötülüğünü bilmez dediğin gibi. Yaptığını doğru zanneder hep. Evet.
Samimi bir arkadaşız. Senin ben bir kötü yönünü gördüm.
Tabii
Ama senin o kötü yönünü ben seni eleştirmezsem aslında sana o zaman kötülük yapmış olurum.
söylemezsen veya eleştirmezsen kötülük yaparsın. Ben hep doğru yapıyorum zannederim o zaman.
Heh.
Aynen katılıyorum.
Onun için seni uyarmam gerekiyor.
Doğru söylüyorsun.
Öyle değil mi?
Ama biz de uyarıyoruz ama bizi dinleyen yok abi.
Peki abi sence çözüm ne?
Büyüklerden Abi çözüm iktidarın değişmesi bence.
He? Sen değişimden yanasın.
Ben değişimle yanayım.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi bayramlar diliyorum.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar delikanlı.
Nasılsın abi, iyi misin?
Eyvallah. Sizinden güncel konulara girmiyoruz.
Hayırlı bayramlar abi. Bir dakika. Abi.
Sadece bayramlaşıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Girsene abi.
Anne baba yok ya. Yok olmaz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ya, yaş 18'den küçük ya. Bak sen çok gürültü yapıyorsun. Ver elini.
Bir
Tamam he.
Sadece bir şey söyleyeceğim. Dur.
Söyle bakayım.
Biz o gün buraya çıktık Zeyda'ya.
Evet.
Bizi paylaşmadılar.
Evet. Paylaştık.
Paylaşmadınız abi.
Paylaştık. Benim pay.
Hepsine baktık.
Siz araştırması YouTube'a bakacak. Nereye baktın?
YouTube'a baktım zaten abi.
Nereye baktın?
Instagram'a baktık.
YouTube'a.
Instagram'da bulamazsın.
Tamam, ben YouTube'a da baktım abi, yok.
YouTube'a bakacaksın. Bakacaksın.
YouTube'a baktım, yok.
Bunu paylaşıyoruz mu?
Tabii ki. Tabii ki.
Buradan herkese iyi bayramlar dilerim.
Bütün Türk milletinin <laughs> hepsinin am bayramı mübarek olsun.
Buradan herkese iyi bayramlar.
Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Teşekkürler.
Herkesin
Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun o kadar.
Tamam, teşekkürler. İyi bayramlar.
Size de iyi bayramlar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz abi, çok şükür.
Nasıl geçiyor bayram?
Vallahi eski bayram yok ya.
Yok mu? Ya kaç yaşındasın da eski bayram diyorsun ya?
Ya eski bayram yok.
He? Kaç yaşındasın?
Ekonomi kötü. Ben 25 yaşındayım.
25 yaşındasın eski bayram diyorsun. Yani benim yaşındakiler dese neyse ya.
Hı.
Eski bayramda kaç yıl öncesini kastediyorsun? 5. İyi bayramlar. Teşekkür ederiz.
Şapkalarımız benziyor ha. Ya ama kaç yıl öncesi dediğin, mesela ben İstanbul'a gelmeden önce ben doğuluyum.
5-6 yıl mı?
Hakkari Yüksekovalıyım. Bizim oradaki eski bayramlardan değil ya.
Hoş geldin. Değil.
Samimiyet yok.
Bayramlar tadını, bayramların tadı kaçtı mı?
Ha.
He?
Belki de bana göre öyledir sadece ama bilmiyorum.
Yok, genelde sorduğum zaman insanlara genelde öyle söyleniyor.
Siz ne düşünüyorsunuz? Herkes öyle mi diyor? Ya.
Söylemeyenler de var tabii yani ama genelde eski bayramların tadı gerçekten yok yani.
Doğrudur, evet.
Yok. Genel gidişata baktığın zaman ne görüyorsun? Yani ekonomik anlamda.
Nasıl yani? Ya ekonomik anlamda şimdi sen de benden daha iyi biliyorsun abi.
Burada gurbetçi misin sen?
Yo, ben burada yaşıyorum. İstanbul, Üsküdar'da yaşıyorum.
Ailen?
O da burada.
Ailen de burada.
Aha.
Nasıl geçim durumları peki?
Geçim durumları çok şükür yani geçiniyoruz ama.
Sizde var geçim durumu.
Ne?
Genele baktığın zaman nasıl?
Evet, genelde baktığımda yok mesela.
Sıkıntılı.
Hani böyle ne bileyim biz geçinebiliyoruz.
Düşük ücretlileri özellikle yani asgari ücretli emekliler.
He. Fakir çok fakir, zengin çok zengin oldu artık.
Evet, makas bayağı açıldı değil mi?
<laughs> Çok açıldı evet.
Çok açıldı.
Makas farkı diyorlar ya.
Peki sence çözüm nedir?
Hı. Vallahi çözüm nedir? Ya fabrikalar kurulsun. Yani üretim olsun evet.
Üretim diyorsun. Üretim olsun.
Hani mesela iş gücü sizin de bildiğiniz üzere az. Zaten mesela her gün demeyeyim, yılda bir kere fabrikalar kapanıyor. Hepsi konkordato ilan ediyor zaten. Sürekli kapanıyorlar yani.
Kapanan şu an epey var. Doğru söylüyorsun. Yurt dışına taşıyanlar var.
Çok mesela
Mısır'a taşıyan çok fazla. Tekstilde özellikle.
Zorlu Holding, o da gidiyor.
Evet.
Adam Zorlu'yu satıyor, diyor ben Amerika'ya yatırım yaptım. Niye gidiyor bu adam?
Evet.
Öyledir.
Çözüm üretime dönmek diyorsun yani.
Yani ben şimdi çeşit çeşit çözümler vardır. Ama benim fikrim o yönde.
Anladım.
Dediğim gibi.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sana iyi bayramlar diliyorum.
Size de iyi bayramlar.
Kendine iyi bak.
Siz de iyi bakın kendinize.
Canım kardeşim, sağ olasın.
Sağ olun.
Sağ ol. Amcam nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyi.
İyi bayramlar diliyorum.
Sağ ol, iyi bayramlar.
Nasıl geçiyor bayram?
Vallahi iyi işte.
Hı? İyi mi?
Eski iyi, çok iyi.
Buralarda mı oturuyorsunuz? Buralarda mı?
Yok, bağlar başında.
Bağlar başında.
Evet.
Gezmeye mi geldiniz?
Ha, gezmeye geldim.
Nasıl geçti bayram? Torunlar geldi mi?
<laughs> Vallahi geldi.
Geldiler mi? Bıraktınız şimdi onları.
Geldiler, geldiler. Ne, karşıya gidiyle bıraktık.
He?
Ha geri gidiyoruz eve.
Bıraktınız, karşıya gidiyorlar. İyi. Bir sıkıntı yok.
Yok, sağ ol, Allah razı olsun maşallah.
Maşallah ne güzel. Bir geçim sıkıntısı falan var mı sizde?
Yok yok, sağ ol.
Yok. Eviniz kira değil.
Kira değil, doğru, sağ ol.
Oo iyi, mis gibi. Çift maaş mı?
Yok, tek var.
Tek tek maaş yetiyor mu?
Yetiyor, Allah razı olsun.
Nasıl, torunlara harçlık verdin mi?
Verdik. <laughs> İki şey, iki iki.
Kaçar var? 50. He? Kaçar? İkişer. Oo iyi maşallah. Torunlar sevindiler.
Evet.
Kaç torun var? 12. Uf, 2400 lira para yapar ya.
<laughs>
İyi, iyi. Bir de bir şeyler ısmarladınız ayrıyeten. Bayağı bir para harcadınız yani, he?
Harcadık diye yapalım. Harcayacak.
İyi hadi bakalım. Yormayalım sizi.
Hadi sağ ol.
Hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Selamünaleyküm, merhabalar.
Aleykümselam.
Evet, ben konuşabilir miyim?
Konuşamazsın. İyi bayramlar diyebilirsin.
Niye? Ben de
Yaşın tutmuyor.
İyi bayramlar.
konuşacağım.
İyi
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
bayramlar. Yesin bayrakları.
Hadi bakalım, ben saksın.
Hadi iyi bayramlar.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Yekyüzünü.
Herkese buradan hayırlı bayramlar. Evet, Domino's çok ünlü bir marka.
Peki, teşekkürler.
Kaliteli markalı.
Tamam.
Aha. Evet, geç, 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 geç.
Tamam, tamam.
Evet, Roman Show ve Polo kimdi?
Tamam. Hadi iyi bayramlar.
Helal. Abi nereye yatacaksınız?
Tamam, Z dayı. Abi iyi bayramlar. Gel bayramlaşalım ya. Gel bir bayramlaşalım ya. Dişin ağrıyor. Peki tamam. Sen yengeden korkuyorum demiyorsun da dişim ağrıyor diyorsun.
Hangi kanal abi?
Z dayı.
Tamam abi.
Z dayı. Sen o yenge çekince kolundan sen nasıl konuşacaksın ya, değil mi? Yani. Yenge müsaade etmedi.
Neyi konuşacağız?
Genel gidişatı, senin hayatını.
Yani siyasi olayları konuşmak istemem.
Siyasi konuşma abi. Ne istiyorsan onu konuş.
Yok.
Mikrofonu sana bırak. Ne konuşmak istiyorsan.
Boş.
He?
Boş ver.
Hı?
Boş ver.
Abi nerelisin?
Teşekkür.
Güney.
Tamam, oranın türkülerinden bahset gel bana abi.
Ya şarkıcı değilim ki türkü söyleyeyim.
Neden bahsedelim abi?
<laughs>
Konuşacak bir şeyler bulabiliriz yani mesela.
Başkasını bir ara bakalım.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ ol. Gel de şu tecrübeden gençler istifade etsin. Bu çakır gözleri bütün dünya görsün.
Etsin mi dersin? Etsin mi?
He?
Tecrübelere yer var mı bu ülkede?
Yok mu?
Var mı zannediyorsun?
Bilmiyorum abi. Belki sen güzel bir hayat tecrübelerinden bahsedersin. Gençler belki istifade ederler.
Buyur.
Hayat nasıl gidiyor? Bayram nasıl geçti?
Bayram nasıl geçti?
Hı.
Ben bayramı pek kutlayamadım.
Kutla. Neden kutlayamadın?
Bakın. Sabi sübyan, çoluk çocuk bir yudum suya muhtaç olduğu bir dünyada benim bayram kutlamam hesaba ağırdır. Veremem. Veremem.
Vicdani bir sorumluluk taşıyorum diyorsun yani.
Veremem kardeşim. Yani bakın siz de veremeyeceksiniz. Siz kimse veremeyecek.
Tabii ki. Hiç kimse veremez yani.
Tamam mı? Çoluk çocuk perişan, bombaların altında aç yok, ekmek yok, su yok, aç ölüyor millet. Burada sen bayram kutluyorsun.
Ben de öyle bir şey yazdım sosyal medyada, dedim ki bayramsa bayramınız mübarek olsun. İnsanlar, bebekler ölürken, öldürülürken, değil mi? İnsanlar açlıktan, sefaletten kırılırken bayramsa bayramınız mübarek olsun.
O kadar. Onun için bakın arkadaşlar, bu ülkede ilmin, hikmetin, faziletin hakim kılınmadığı bir müddetçe bu dünyada bize huzur yok.
Sizi buyurun.
Bunu açık konuşuyorum.
Problem bu.
Problem bu.
Hı.
Bakın ilmin, hikmetin, faziletin.
Bugün de sana Kur'an-ı Kerim diyorum, ha bu cami, ha bu cami hakiki. Tesettürlü bir kız tesettürlü. Bu Beşiktaş'ta, Balıkçı'da rakıyla şalgam içiyordu. Ona ne dersin?
Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Ona ne dersin?
O kişisel bir şey abi.
Müsaade eder misin bak?
Ama yok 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 yok
Ben bir şey
Kişisel bir şey.
beyefendi.
demedim. Ben de aynı şeyi söylemedim mi?
Yok yok beyefendi, yani bu ülkede Müslüman var, İslam yok.
Ha ben aynı şeyi söylemedim. He. Şimdi bak ben aynı.
Bakın İslam yok, İslam.
Abi hikmet nedir?
İslam yok.
Bak şimdi tamam da hikmet nedir?
Tamam İslam yok. Bana bak bakın.
Fazilet nedir? Ahlak nedir?
İslam'dır, İslam'dır işte. O İslam'dır.
Bak.
Kelime-i şehadet de getirir, Müslümandır.
Ya kardeşim bak.
Ama o dediğin konular İslam'dır.
Muhterem kardeşim bak müsaade eder misin bak?
İslam'dır.
Ama teker teker, teker teker karşılıklı.
İslam'ı uygulamıyorlar.
Sen bitir abi, cevap ver.
Uygulamıyorlar. Kötü tarafımız bu.
Anladım.
Namazdan, niyazdan veyahut da kelime-i şehadetten getirip de yalancıyı, dolandırıcıyı.
Diğer tarafını yapmamak eksiklik.
Evet, ahlak, ahlak.
Tamam. Tamam. Abi de onu söylüyor zaten.
Ahlak, ahlak, ahlak olmayan bir toplumda o toplum yıkılmaya mahkumdur.
Evet. Başta cümleyi oradan kurdu zaten abi.
Ha. Bilmiyorum.
Buyurun abi.
Hadi iyi günler.
Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Saygı duymak lazım. Tabii.
Söyle abi.
Onunla ufku o.
Aslında farklı düşünmüyor da ya dolmuş.
Ya tamam yani ifade şeyi var.
Bence dolu olduğunu ifade ediyor yani.
Ya dolu. Yani olabilir. Bizim insanımız dolu.
Buyurun abi. Sen
Bakın arkadaşlar bu işler ya var ya böyle siyasetle, miyasetle, politikayla olmaz.
Bu farklı bir şey. Bakın siyaset mi yapıyorsun? Siyaset ibadet kutsiyetindeyse siyaset olur. İbadet kutsiyetinde görmüyorsan politika madrabazı olursun.
Yapma o zaman.
Politika madrabazı olursun.
Evet.
Tamam mı?
O zaman madrabaz olursun diyor.
Madrabaz olursun. Eğer sen onu kutsiyetli görmüyorsan, kutsiyetini farkında değilsen bu kadar hemşerim.
Ne güzel tespitler yapıyorsun sen ya. Ben o tecrübeyi sen de gördüm zaten.
Tamam mı? Onun için
Hı.
önce insan olmak lazım. İnsanı kamil olacaksın.
Hı.
Tamam hemşerim.
Tamam.
Eğer dinin İslam'sa yaşarsın. O Allah'la senin arandaki bir sorundur. Ben seni niye inanmıyorsun diye yargılamam. Benim haddime değil.
Aynen öyle.
Ama sen insanı kamilsen sorun yok. Orada başlar güzellik. Arkasından gelir teferruatları vardır. İşte insan olmanın özelliği, işte komşuluk özelliği, ülkesine karşı aidiyeti sorumluluğu, milletine karşı sorumluluğu, insanlığa karşı sorumluluğu. İnsan böyle yetişir. Ve insanı kamil de böyle olur. Bakın İslam'ı yönden düşündüğün zaman var ya, Asr suresini, manasını bu millete öğretsek var ya, dünyada huzur olur. Bu kadar.
Evet.
Bu kadar abi. Biz onun için böyle acayip acayip hallere girdik. Ben size bir ufaktan bir şey anlatabilir miyim? Vaktim var mı?
Tabii tabii var var.
Bak.
Buyurun buyurun.
Bülbül çok güzel yürür. Endamlı bir kuştur. Yani küçüktür ama güzel yürür. Ağaçtan karga bunu görmüş bahçede yürürken demiş lan ben de öyle yürüyeceğim. İnmiş aşağıya.
Hı.
Bülbülü taklit etmeye başlamış karga. Ama aslının karga olduğunu unutmuş tabii. O anda değil.
Evet.
Taklit etmeye başlamış, bülbül gibi yürümeye çalışmış falan derken biraz fazla uğraşmış, yürüyememiş onun gibi, kendi yürüyüşünde unutmuş. Şimdi dikkat ederseniz karga böyle çift ayak zıplar, sinirinden zıplamaya başlamış. Biz millet olarak şu anda zıplıyoruz hemşerim. Ne o tarafa, ne o tarafa olabildik, ne bu tarafa karga gibi de olduk, o sinirimizden zıplıyoruz millet olarak.
Bülbül de olamadık. Bu sefer geri döndük, karga da olamıyoruz.
Ya sonumuz iyi olur inşallah ama bu imkan, bunlar olacaktır.
İnşallah.
Ama hiçbir zaman ümitsiz değiliz biz.
Kesinlikle.
Bu millet sahipsiz değildir.
Kesinlikle.
Tamam hemşerim, bu mutlaka bir sarı çizmeli çıkar bu milletin içinden.
Diyorsun.
Yani farklı şey yapmaz. Bize düşen görevlerimizi yapmaktır. Doğruyu, dürüstü, namuslu, iffetli, izzetli yaşamaktır. Ahlaklı yaşamaktır. Hak hukuk gözeterek yaşamaktır. Tabii sorunlar çok var. Eğitimimizde başlıyor, işte ekonomiden çıkıyor, sosyaldan, şuradan buradan. Bunlar çok şeyler. Bunlar politika yapılır, bir siyasi yol çizilir, ahlaklı bir siyasi yol çizilir, onlar çözer.
Ama sen insan bazında görmezsen bunu, insanı kamil bazında görmezsen bu işin altından çıkamazsın.
Doğru.
Onun için ülkemizi seveceğiz. Bu vatan bizim vatanımız, bu bayrak bizim bayrağımız, bu din bizim dinimiz. Bunun haricinde vatanımız yok.
Kimse sahiplenmesin. Hepimizin.
Başka yok tabii, hepimizin tabii.
Tabii bayrak da hepimizin.
Hepimizin canım tabii.
Din de hepimizin.
Bakın bunu iddia eden.
Osmanlı da hepimizin. Atatürk de hepimizin.
Evet, bunu sen bana iddia edemezsin.
Biri birine sahip, biri birine sahip. Olmaz.
Hiç kimse benden diğer, ben senden çok vatanı seviyorum deme hakkı sahibi değil.
Onu diyen zaten eksiktir bana göre.
Bilemez. Tamam.
Ben senden daha çok seviyorum diyen adam.
Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Vatan sevgisi neye bağlıdır? Vatana ne verdin? Millete ne verdin? Ne kazandırdın? Ölçü bu.
Evet. Doğru.
Ölçü bu hemşerim.
Doğru.
Hiçbir şey vermişsen hiçbir şey de yapmamışsın. Ne için?
Mustafa Kemal Atatürk ne diyor?
Yani.
İşini en iyi kim yapar?
Evet yani işin yapan sen öyledir yani, ölçüsü budur.
Sa ülkesini seven odur diyor. Bir işini iyi yapan, ülkesini, vatanını sevendir diyor.
Bak hemşerim, bu ülkede bir adalet sistemi var. Adalet sisteminde noksanlıklarımız, eksikliklerimiz çok.
Var. Var.
Var yani, bunu kabul et. Şunu ne diyor ya, kimsin? Hanım bir dakika ya. <laughs> Bekliyor.
Canlı yayındayım. <laughs>
Şimdi bakın Üsküdar'dayız.
Evet.
Adalet sistemini düşünün. Fatih Sultan Mehmet burada yargılandı biliyorsunuz.
Evet. Eli kesilecekti.
Bir mimarın kolunu kesti. Evet, hüküm o çıktı.
Eli kesilecek. Evet.
Ama mimar dedi ki ya Cihan Padişahı bunun kolun başka yolu yok mu?
Evet.
Dedi. Var dediler. İşte abi bağışlarsın şu kadar falan bağışladı. Ya Fatih'e dedi kadı kurtaramazsın. Kurtaramazsın. Bu adama şu kadar para vereceksin, altın vereceksin.
Tabii bedel ödeyeceksin.
Fatih dedi ki evet gelsin hemen hazineden verim. Hayır.
Kendi hazinenden.
Kendinden vereceksin dedi. Bakın adalet sistemi böyle olursa temeli de buradan başlar.
Bugün görebiliyoruz mu bunu mesela?
Bakın çok eksiklerimiz var. Bundan 50 sene önce belki daha şeydik ama şimdi daha iyiye belki gidiyor işte insan haklarında şunda bunda ama ben demin de dedim yine de diyorum. Yani sen işte Filistin'deki bir çocuğun eğer ekmeğini elinden almışlar, aç susuz ölüyorlar, senin sesin çıkmıyor hemşerim, bunun adaleti madaleti yok.
Abi Filistin, Filistin, Filistin 40 yıldır diyoruz. Doğu Türkistan'da yapılan hem soydaşımız hem dindaşımız.
Bakın, bakın hayır, bakın özellikle mesela şunu söyleyebilirim.
Yemen'deki çocuklar.
Doğu Türkistan konusunda çok hassasımdır ben. Çünkü onun vakfı falan da kurucularından biz kurucuların içinde varız yani belli arkadaşlarımız var. Doğu Türkistan kaynayan yaradır.
Ya.
Tamam mı? Onu devlet politikasını haline getirmek lazım ve üzerine gitmek lazım. Bu böyle. Bugün bir Kırım meselemiz var bizim orada. Kırım Türkleri var orada.
Ya.
Bakın Kırım ilhak ediliyor, alınıyor, veriliyor. Orası bizim için bir yaradır.
Ya bizim kökümüz, ecdadımız biz Osmanlı'dan geliyoruz. Bunu inkar eden kimse yok. Edemezsin çünkü oyuz. Tamam mı?
Yani oradan kökümüz oradan geliyor, evet.
Şu hayatta bu şekilde bir getirmişler, dünya büyük bir şeyden getirmiş, kapatmışlar işte bu bulunduğumuz şu ülkeye sınırlarını çizmiş, vermişler. Yanlışı var, doğrusu var ama vermişler. Burada şimdi bağımsız bir ülkeyiz, eyvallah. Sıkıntılarımız büyük, sıkıntılarımız var. Ekonomi sıkıntılarımız var. <laughs> Tamam mı? Bunlar bizi <clears throat> sıkıntımız var diye devletimize, milletimize karşı düşman haline getirmemeli. Çünkü iktidarlar gelip geçicidir. Bugün Ali gelir, yarın Mehmet gelir, Hüseyin gider, biri gelir. Önemli olan devletin baki olmasıdır, ayakta durmasıdır. Sıkıntılar her dönem olmuştur, olacaktır da.
Kesinlikle.
Tamam mı? Biraz daha rahatlatırsak, biraz daha huzurlu olursak biz aradığımız o.
Valla ders niteliğinde bir röportaj oldu. Sana çok teşekkür ediyorum.
Çok ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ ol. Sen de sağ ol.
Hayırlı bayramlar olsun tekrar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.